Muydunuz?
Ya. Final maçı işimiz yok ki bizim. Araç gelsin, araç açılsın yeter bize.
Bir de MiG yirmi birde alçak irtifa uçmamak gerekiyor. Bak bu da bir önemli bilgi aslında. Alçak irtifada uçunca e, uyarı veriyor.
Aynen direkt kanat kırıyor.
Direkt kanat kırmıyor. bin yedi yüz pardon bin iki yüz yetmiş civarı hemen e, uyarıyı veriyor. bin iki yüz yetmişi geçince zaten cortlamaya başlıyor. O yüzden yükseklerde avlanmak gerekiyor. Ha, alçağa inersiniz, vurursunuz, çıkarsınız.
Bak ön, önce al. Benim eski filodan adam var amına koyayım altta.
altı yedi bin metre civarında bin yedi yüzü gördüm MiG yirmi birle.
Görürsün yani ne kadar irtifan yükseldikçe uçağın hızı artıyor.
Yaparsın. Aynen.
Yani nasıl diyeyim? Seyri artıyor.
Daha da, daha da yükselirsen iki bine kadar çıkar bu uçak.
Çıkar çıkar.
Motor full eğer.
Çıkar. Yükü de yoksa, yani yükü de tam full yük değilse çıkar.
Çıkana kadar zaten yükün yarısı eriyor ki. yirmi dakikalık yakıt kalıyor oraya çıkana kadar.
Öyle değil, roketler, bo-, roket varsa, bomban varsa anlatabiliyor muyum? Yakıt işte.
Ha, doğru.
Onlar roket, bomba, onlar etken.
Yani biz bu uçağın iki bin kilometrede gidebilmek için yirmi binde mi olacağız amına?
Ya şöyle diyeyim.
yirmi bine çıkamazsın da bir on binde görürsün.
on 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 bir bin civarında gezersen iki bini görürsün. Allah MiG
Ki yirmi bine
O
yirmi bir ne ara çıkmış?
çıkamıyor.
yirmi bir ne ara geldi lan oraya?
Oğlum ne yapıyor bunda herifler? Oha oha.
Arkadaş ben MiG yirmi birim, herif burada ne işi var?
Ben de onu diyorum işte. Ben şu F yüz dörde takıldım.
Güzel bir
Dön artık be, dön artık be, dön be.
Vuramadık birbirimizi.
Mevlana'mız mübarek.
Hava freni açtım seri dönmek için. Tamam.
Sen o manevrayı yaptın, kendini öldürdün.
Ah, bu MiG yirmi bir neredeyken beni vurdu anasını satayım. Kaç kilometreden vurdum yani?
Tamam.
Sola mı girdi adam? Adam sola girdi lan.
Ah!
Adam sola girdi.
Ya Allah kahretsin.
At bak, adam sola girdi lan, şansıma bak.
Şansıma tüküreyim.
Adam sola girdi ya.
İyisin.
Adam kontrolü kaybetti pilotu.
İyisin.
Vallahi adam şansıma.
İyisin, iyisin. Ya ben ne zaman bir kill alsam arkamdan roket yiyorum ha.
Öldürür. Olsun kanka olsun. Ben de şansımı aldım. Adam kovalamaca oynarken dogfight'ta sola girdi herif. F gerek.
Arkamdan Miraç geliyor. Ön sana roket geldi. Yandan geçti roket. MiG yirmi bir F dört attı. Miraç arkanda.
Atacağım şu.
Ben şu tank
Miraç arkanda. Tamam gitti.
Ah.
ben şu tanka geçeyim de biraz.
Hunter, Hunter.
Ha şey yapalım mı ya?
Ne?
Prop girelim de şu ben İngilizleri kasayım.
Prop kaç gireceğiz?
Tamam.
Bir ara kaç?
Bakayım İngilizler bende neymiş?
Çok G yedim. Aslında bunu, bu hareket yapmamam lazım.
beş. beş yedi falan olsa çok güzel olur.
Abi beş yedim yok da işte dört üç abi.
Ben MiG yirmi biri fullemem lazım bugün beyler.
dört üç dört yedi. Hmm.
Yani bana bir siz bilin, siz takılırsanız proplarda da şu MiG yirmi biri fullleyeyim. Çok tatlı araç aslında. Önceki MiG yirmi biri fullledik. Rusya'daki kaldı, onu da fulllemezsek ayıp olur yani.
Ya ben şey yapayım diye hani Amerika'yı kasayım biraz diye yandan şey istedim ya beş yedi. P kırk yedi ile oynayacaktım.
Aa girin oynayın, sıkıntı yok ya.
beş yedi maalesef yok şeyde ya.
Kaç var maksimum?
Ya bu Spitfire'ın şey diyeyim. M K beş C var dört yedi. Bir de M K kaç oluyor lan bu? I X.
Lan! F yüz.
X on, X on oluyor.
Ne oluyordu bu?
X on.
Tamam.
Tamam ama bir onun önünde olunca ne oluyor?
on bir.
Sağında olma. Öl solunda mı?
Sandos on bir. Solunda mı? dokuz.
dokuz mu oluyor?
Aha.
Hı.
Bende bak Spitfire F M K dokuz var.
Kazandık. Böyle ya işte böyle oyunlar olması lazım.
F M K dokuz. Direkt o rank üçün son ara son speed'i değil mi?
Bir saniye bizi hepimizi bir yukarı çekeceğim.
İşte bu.
Mis. Ses kontrol.
Arkadaşlar gördüğün, gördüğünüz gibi çok rahat. on G'lik de alabilirsiniz ki mermiyle de. Kazandık. Kaç puan gelecek?
Peki sana şey sorayım. F M K dokuz mu yoksa Mark beş C mi?
Bir saniye sana ben bir şey göstereceğim. Yayını görebiliyor musun?